Arkadaşlar merhaba. Şuradan yeni başından emülatör açmayı unutmuşum. Bu videoda keyevent sınıfıyla klavye tuşlarını yönlendirmeyi göstereceğim. Keyevent sınıfı Android kütüphanesinde keyevent isimli sınıf, bir de bunun içerdiği callback isimli nested interface kullanıcının klavye tuşları üzerinde yapacağı hareketleri yakalamak için yazılmıştır. Keyevent kullanarak biz de şimdi klavye üzerindeki tuşları görevlerini değiştirerek ekrandaki değişiklikleri göreceğiz. Bunu nasıl kullanacağız onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Şöyle bir tane yeni şey oluşturalım hemen. Bakın onCreate fonksiyonunun altında hemen onCreate fonksiyonun içini açmıyorum. Hemen altından devam ediyorum. Override implemented, şu aşağıdakini seçerseniz eğer arkadaşlar. Bakın iki tane var ekranda. Şu alttakini seçerseniz şöyle bir ekran gelecek. Buradan hangi fonksiyon oluşturmak istiyorsanız bunu aratıp seçebilirsiniz. Bana onkeydown gerekiyor. Genellikle kullanılan bu. Açtığında hemen benim için bir fonksiyon oluşturdu. Bu fonksiyon int değerinde bir değişken alıyor. KeyCode isimli bir değişken. <clears throat> Bir de keyevent tipinde event değişkeni alıyor. Şimdi şu en altta kalsın. Bu da bize lazım. Bunu silmeyeceğiz. Switch case kullanacağım bunun için. Hemen başlayalım. KeyCode int. Aslında burada bu int keycode tuşların kendine ait bir numaraları var. Bu da bu numaraları taşıyacak. Biz de buradan bunları yakalayarak işlemlerimizi yapacağız. <clears throat> Hemen devam ediyorum. Tuş kombinasyonu yani yakalamak için bu şekilde başlıyor. KeyCode ile başlıyor. Daha sonrasında alt tire ile devam ederek alt tire aslında bir ayrım. Buradan hangi tuşu yakalamak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ona göre işlemler yapabiliyorsunuz. Ben burada hemen back tuşu, yani telefon üzerindeki geri tuşunu yakalamak istiyorum. Görevi de basit bir şey hemen, yani örnek olarak göstermek için set title'ı değiştireceğim. Ne diyelim? Geri ok tuşuna basıldı diyelim. Switch kullanmayı biliyorsunuzdur zaten. Hemen yeni bir tane daha case açtım.
Burada da home tuşunu yakalayalım. Aynı şekilde yine set title değiştirelim. İşte ne diyelim? Ana sayfa tuşuna basıldı diyelim. Yine aynı şekilde bu sefer ses açma kapama tuşları var biliyorsunuz. Onları yakalayalım. Volume down. Bir de bunu ses kısma tuşu var. Bir de onu yapalım hemen. Örnek olarak geliştiriyorum. Siz tabii ki buradaki kombinasyonları da kullanarak bilgisayarınızda gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da yine sizin yararınıza olacak. Şurada iki nokta koymuşuz hepsine. Bunlar aslında gerek yok. Bir noktalı virgül koymuşuz. İki nokta koymamız gerekiyordu. Evet. <clears throat> Şimdi hemen bir ekranımızda gözlemleyelim. <clears throat> Şimdi açması da uzun sürer. Evet, ekranımız geldi, hemen deneyelim. Mesela ses açma tuşuna bastım. Ses kapama. Şurayı yanlış yazdık. Down aslında kapama. Up açma olur. Evet. Tekrar bir düzenleyelim. Evet, ses açma tuşuna bastım. Ses kapama tuşuna bastım. Yukarıda gördüğünüz gibi title'ımız değişti arkadaşlar. Bir de home tuşuna bastığımda, home tuşu şu oluyor. Evet. Home tuşuna bastığımda direkt kapanıyor.
İşte burada farklı bir şey var. Hemen tekrar başlatayım. Home tuşuna en son yine tekrar değineceğim. Uygulamamız kapandığı için yukarıdaki yazımızı görememiştik. Bir de back tuşunu deneyelim. Geri ok tuşuna basıl dedik. Uygulamamız kapandı. Şimdi home tuşunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani aslında merak edilen de bir şey. İnternette gördüğüm kadarıyla araştırdığımda sorulan da bir şey. Bazıları uygulamalarında home tuşu yani geri ok tuşuna basıldığında, aslında home değil, geri ok tuşuna basıldığında uygulamalarının yani kapatılmamasını istiyorlar. Bunu hani nasıl engellenebilir? Bunu merak edenler varmış internette arkadaşlar. Bunlara biraz baktım. Bunun için de şu yöntem kullanılır arkadaşlar. Tekrar overwrite ediyorum. Evet, pardon, yanlış yere açtım. Şunun altında açmam gerekiyor. Buradan on back pressed fonksiyonu olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bunu açtık. Şunu aslında bunu devre dışı bıraktığınızda geri tuşuna bastığınızda uygulamanız kapanmayacaktır. Hatta ne işlem yapacağını da değiştirelim. İşte diyelim ki geri ok tuşuna basıldı. Normalde burada geri tuşuna bastığımızda uygulama kapanıyor. Ama şurada bu fonksiyonu kullanarak uygulamanın kapatılmasına engel olup başka bir şey yapmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen deneyelim, gözlemleyelim. Şimdi geri tuşuna basacağım. Uygulamam kapanmadı. Gördüğünüz gibi sadece burada benim yazdığım title başlığını değiştirdi. Geri ok tuşuna basıldı olarak gösterdi. Normalde şu kod olmadığı zaman, bu kodu kullanmadığımda geri ok tuşuna bastığımda uygulama title değişiyor ve uygulama kapanıyor arkadaşlar. İşte bunun için uygulamamın kapanmamasını istiyorsam bu aşağıdaki kodu kullanıyorum. İsterseniz burada bir görev vermezsiniz, bir işlem yapmazsınız. Sadece şunu kapatırsınız ve geri tuşuna basıldığında uygulamanız kapanmamış olur arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Bunları işte tuş kombinasyonlarını deneyerek arkadaşlar farklı ne işlemler yapabilirsiniz. Bunları gözlemleyebilirsiniz kendi bilgisayarınızda. Kendi bilgisayarınızda yazarak anlamanız daha iyi olacaktır sizin için. Ve bununla ilgili uzun bir makale de ramazanerorhan.com adresimde mevcuttur arkadaşlar. Oradan da girip okuyabilirsiniz. Daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.